Çok değerli hemşehrilerimiz, değerli misafirler, hepiniz festivalimize hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Evet, beşincisini organize ettiğimiz Pendik Kahve Festivali'nde sizlerle bu yılda beraberiz. Her geçen yıl daha niteliğinin artıldığı, katılımın fazla olduğu bir festivalde sizlerle beraberiz. Sizlerle beraber olmanın mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. Bir başka mutluluğumuz da bu yıl otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Zafer Haftası dolayısıyla birleştirdik ve hem Zafer Haftamızı kutlayacağız hem de festivalimizi beraber kutlamış olacağız. Bu noktada sanatçılarımızla, kahve severlerimizle ve kahve üreticilerimizle beraber olmuş olacağız. Hakikaten beş yıldan beri düzenlemiş olduğumuz bu festivalimiz çok ciddi ilgi gördü. Örnek de alınmaya başladı elhamdülillah. Türkiye'nin birçok ilinde, ilçesinde artık kahve festivallerinin olduğunu görüyoruz. Özellikle son zamanlardaki gençlerimizin Z kuşağı dahil olmak üzere kahveyle ilgili dostluklarının ne kadar önemli olduğunu bilerekten hem de gençlerimize hitap etmek adına hem de kahve severlerle beraber olmak adına organize etmiş olduğumuz bir festivalimiz. Dolayısıyla inşallah güzel günleri, güzel eğlenceleri hep beraber yaşamış olacağız. Tabii bu
Eğlenceli, en keyifli ve hepsinden öte en lezzetli festivaline hoş geldiniz. Sayın çok değerli başkanım, değerli protokol mensupları, siyasi partilerimizin değerli başkanları, yöneticileri, basınımızın çok temsilcileri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, gerçekten Sayın Başkanımızın aslında çok kısa anlatsa zaman yetmez. Söylediği gibi yatırımda Türkiye'nin lider belediyelerinden olan Pendik Belediye'mizin her zaman sosyal işlerde de direkt vatandaşla birebir işte festivaller, bu kahve festivali gibi, işte kitap festivali, birçok sosyal işte de belediyemiz öncülük yapıyor. Bizleri buraya topluyor. Biz de bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bu güzel ve biraz da sıcak sanki bugün mevsim normalin üzerinde sıcak yaz gününde yine Sayın Başkanımız bizi buraya bu amaçla topladığı için kendisine ve ekibine şükranlarımızı sunuyoruz. Şöyle söyleyeyim, işe yaramış başkanım, çünkü ben buraya geldiğimde çok az kahve içiyordum, daha az kahve içiyordum. Şimdi mutlaka kahve içiyorum. Demek ki bizi alıştırdınız. E, atalarımızın dediği gibi bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. İnşallah bu güzel çalışmalarınızın, güzel programlarımızın devamını diliyorum.